Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl Facebook'ta şifre kırmayı göstereceğim arkadaşlar. Kendi bilgisayarınızda veyahut da internet kafede oynuyorsanız sıkıntı yok. Yani internet kafede zaten bulunması daha kolay arkadaşlar. İnternet kafede bildiğiniz üzere herkes Facebook'a falan giriyor. Facebook şifresini bulmak için de mesela sarı olur, giriş yap dediğinizde girer. Ama nasıl onun şifresini veyahut da öğrenip hesabını çalacağız, onu göstereceğiz arkadaşlar. Hemen mesela burada rastgele ben bir şifre sallayayım. Hemen böyle tıkladım. Sonra buraya mavi imleç altına alıp incele diyoruz arkadaşlar. İncelediğimizde zaten direkt burada bak hafif bir gösterge altına almış. Burada password var arkadaşlar. Password'a bir kere tıklıyoruz. Sonra 1 2 yapıyoruz. Password'u siliyoruz. Enter'ladıktan sonra zaten bize direkt burada şifreyi gösteriyor arkadaşlar. Zaten o şifreyi alarak da şifreyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapmak biraz basit. Zaten bunu böyle oturumu aç olarak işaretleyenlerin zaten Facebook %100 gitmiştir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.